Hadi sudan geçirmeye son verelim, birlikte daha fazla gölü kurtaralım.
Merhaba sevgili izleyiciler. Eylül ayının ilk programıyla sizlerle birlikteyiz. Ee, tabii yaz sezonu hareketli bir sezondu. Şimdi biraz böyle hafif sonbahara doğru kayıyoruz ama pek mevsimler de artık eskisi gibi değil. Ee, Adalar Müzesi'nde çok güzel bir bisiklet sergisi var. yüz otuz yedi yıllık e, bisikletler sergileniyor. Kimler var? İsmet İnönü'nün e, bisikleti var. Ee, yazar Mehmet Ali Aybar'ın, şair Zahrat'ın e, ve ünlü bisiklet yarışçısı Garbis Bora'nın bisikletleri var. Hani hafta sonu bir ada havası almak isterseniz e, Adalar Müzesi'nde bu sergiyi izleyebilirsiniz. E, tabii turizm sektörü diyoruz. Türkiye turizm yerleri yanında gastronomi ve sağlık e, alanında da çok ciddi adımlar atıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi İpeksi Lezzetler diye yirmi üç yirmi beş Eylül tarihlerinde yerli ve yabancı birçok katılımcının olacağı ve birçok çalıştayların yapılacağı bir festival oluşturuyor. Burada konserler de olacak. Bu tür faaliyetler tabii bu tip illerde bayağı ilgi görüyor. Bunun benzeri yirmi dokuzuncu Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde olduğu gibi e, bu sene on iki ve on sekiz Eylül tarihleri arasında yapılacak ama bu senenin bir özelliği var. E, ilk kez e, Orhan Kemal Emek Ödülleri verilecek. E, burada Zihni Göktay, Suzan Kardeş ve Zafer Ayden bu ödülleri alacak kişiler. İşte Zihni Göktay'ı da bu aradan görmüş olduk. E, son haberim spor. E, çok iyi haberler veremiyorduk ama e, filenin efelerinden güzel bir haber geldi. yirmi dört sene sonra FIBA'nın e, dünya elemelerinde ilk on altıya kalarak büyük bir başarıya imza attılar. Buradan onların başarılarının devamını diliyoruz. E, bugüne gelecek olursak konuklarım Defacto Mağazacılık Pazarlamadan Sorumlu Genel Müdürü BarışSönmez ve T B W A İstanbul Kreatif Direktörü İlkayGürpınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tabii sağlık, turizm, gastronomi dedik ama bir dönemler yine eskisi gibi tekstil de bu ülkenin aslında en önemli e, at başı olan sektörlerinden biri. Defacto'yu da takip ediyoruz. Hem ulusal hem uluslararası arenada birçok başarılara imza atıyor. İsterseniz biraz Defacto'nun, hani bu bir de bir pandemi süreci dediğimiz bir süreç var ya, e, nasıl geçti, nasıl toparlandı ve yeni adımlar ne?
Tabii ki e, kısaca bahsetmem gerekirse defacto iki bin beş yılında global bir moda markası olma vizyonuyla kurulmuş bir şirket. E, günümüze geldiğimizde e, esasında rakamlar çok kuvvetli. E, doksan üç ülkede beş yüzden fazla mağazamızla milyonlarca müşterimize dokunup onların hayatına değer katmaya çalışıyoruz. En büyük yapmaya çalıştığımız şey de iyi hissettirmek müşterilerimizi, ziyaretçilerimizi. Onların yenilenmesini sağlayacak uygun, e, trendlere uygun ürünleri uygun fiyatlarla ulaşabilmelerini sağlayıp yenilenmelerini sağlamak.
Evet, günümüzde uygun fiyatlar.
Şu andaki en büyük e, vizyonumuz bu. E, pandemi nasıl geçti? Tabii her sektörde olduğu gibi özellikle mağazalarımızın bir süre kapanmasıyla sıkıntılı bir dönemden geçmiş olsa da e, defacto altı yıldır e, sadece bir moda şirketi değil, dijital işleri de kendi işlerinde yapan bir teknoloji şirketi var aynı zamanda.
Çok enteresan, bunu dediğiniz diye söyleyeceğim. Bir internet sitesine girdim, çok değişik geldi mesela. Hani e, farklı bir sistem var orada gördüm.
Biraz kendi yoğurt yiyişimiz var diyelim.
Evet, evet.
Pandemi süresince bizim diğer bir vizyonumuz da omnichannel uygulamaları. Bu konuda bırakın Türkiye'yi, dünyadaki uygulamaları yapan şirketlerden biliriz, biriyiz. Kendimiz bu teknolojiyi de geliştiriyoruz. E, Müşterimize kanal fark etmeksizin her bizi ziyaret ettiği kanalda en iyi şeyi vermeye çalışıyoruz. Pandemide de dijital tarafın hızlı, online'ın hızlı yükselişini gördük. Ee, ama son dönemden bahsetmek gerekirse e, insanlar artık gidip mağazalarda alışveriş yapmayı, alacakları ürünlere dokunmayı ve o deneyimi özlemişler. Bunu çok net bir şekilde gördük.
Değil mi? Özlemiştim.
Onun için online'daki büyüme devam etse de mağazalarımızın da trafiğinin ciddi sayıda artması yüz güldürüyor ve bu sadece Türkiye için değil, diğer ülkelerde de öyle. Yurt dışında da iki yüze yakın mağazamız var farklı ülkelerde. Orada da benzer trendleri görüyoruz. Ve insanlar artık biraz da pandemiden sonra hem endişe yaşadılar hem başka şeyler yaşadılar. Biraz iyi hissetmek istiyorlar. Kendilerini yenilemek istiyorlar. Biz de bu yenilenmeye ve onların yanında olmaya çalışıyoruz.
Ayak uyduruyoruz.
Hem hoşlarına gidecek ürünlerle, yani son dönemde çok e, kuvvetlendiğini söyleyebilirim. Bir de her yaşa hitap eden ürünlerle hem de ulaşılabilir olmak, hem mağaza, yani kapsayıcılık anlamında hem de koleksiyon anlamında hepsinin yanında, ekonomik anlamda da onların yanında olmak en büyük önceliğimiz.
Evet.
Bunun için çalışıyoruz.
Peki e, T B W A ile de yeni bir birliktelik söz konusu.
Evet. O
Nasıl bir e, iletişim stratejisi veya içgörüsüyle hareket edip filmi sipariş ettiniz diyeyim şey tabiriyle?
e, şimdi e, esas bu, bu, bugün biraz Tamam Tamam kampanyasını konuşacağız.
Evet.
Tamam Tamam kampanyası e, iki bacaklı bir kampanya. İlkini e, Nisan-Mayıs aylarında denim jean ürünlerine yaptık. İki tane celebrity kullanarak. Oradaki içgörü e, defacto'da aradığınız denim ürünlerini bulabilirsiniz ve gerçekten iyi kesimler, iyi fitler var briefimiz vardı. İkinci briefimiz de okula dönüş kampanyası ile ilgili. Okula dönüşte de e, defacto olarak biz hep müşterimizi dinlemeye çalışıyoruz. Onlardan gelen içgörülerle hareket etmeye çalışıyoruz. E, yaptığımız araştırmalarda şeyi gördük. Hem çocuklar okulda iyi hissetmek, arkadaşlar arasında iyi görünmek istiyorlar. Ebeveynleri de aynı şekilde yani iyi görünsün, kendi gibi olsun hissediyorlar. Böyle bir içgörümüz vardı. Bununla birlikte brief'i paylaştık T B W A'ya diye.
Evet, e, bize geldi brief.
Evet.
E, şöyle aslında hani bu tamam tamam fikri nereden çıktı diye bakarsak, e, Barış Bey'in de dediği gibi hani üstüne tam olur ya bir şey. Hani alışveriş sırasında heh, tam oldu dersin, hatta arkadaşınla alışveriş yaparken tamam tamam bu oldu gibi böyle bir şey vardır.
Hı.
Ya o kalıpların çok iyi olmasını iyi, iyi vurgulayabilir diye düşündük ve yani üstüme tam oldu tam oldu tam diyor zaten şarkıda da.
Hı.
Ya tamam tamam buradan çıktı aslında. Ee, üstüme tam oldu, tarzıma tam oldu. Ee, bir de tabii defacto yani çok böyle büyük kitlelere hitap eden bir marka. Onun için hani müziğin birleştirici gücünü e, kullandık aslında burada.
Kullanalım.
E, gerçekten çok etkili ve akılda kalan bir e, parça. Summer Cem e, diye e, Alman bir rapçi, e, Türk asıllı bir Alman rapçimizin e, şarkısı. E, Almanya'da yani çok meşhur ve hatta İngiltere'de falan da çok meşhur olan bir parçaymış. Biz onu adapte ettik aslında filme.
Peki, ha. Ay sen öyle e, meraklandırdın ki hemen izleyelim mi diyecektim.
Olur. Hadi izleyelim.
Hadi şu rap'i, <laughs> rap'i bir izleyelim.
<laughs> Sonra devam edelim.
Çektim jini, çıktım falan. Girdim ortama, dedim selam. Olayım budur, şekil tavan. Tamam tamam. Kafama yatarsa olur devam. No sıkıntı uyar her an. Olayım budur, şekil tavan. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Üstüme oldu tam tam oldu tam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tam oldu tam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Döndük yine okul falan. Girdim sınıfa, dedim selam.
Yalnız orası benim sıram.
Tamam tamam. Hava güzelse dersler yalan.
Beşin cevabı C mi Kaan?
Kosinüs müydü o, neydi hocam?
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tarzıma uydu tam tam oldu tam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tam oldu tam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Bu öyle bir şey ki yani tempo bile tutmaya başladı. <laughs> Tamam tamam.
Evet, öyle bir tamam tamam hemen arkasından geliyor. Yani işte genç bir dil benimsemek e, gerekiyordu. E, o bakımdan e, fark, fark ettiyseniz sözler de böyle biraz daha hani daha e, street diyeceğimiz böyle işte çektim jean'i çıktım falan e, gibi.
Evet, evet.
Hatta e, en son yaptığımız okul Evet, okul reklamında da aslında orada şimdi back to school'la beraber böyle okula dönüşle beraber birçok fark ettiyseniz işte marka reklam hazırlıyor, yayınlıyor.
Çocuklar da, çocuklar da alem ya.
Bunda birazcık değişik bir bakış açısı şu oldu aslında. Herkes böyle annelere, babalara hitaben bir dil kullanıyor. Bu biraz daha gençlerin ve çocukların bakış açısıyla hazırlamaya gayret ettik. Hani döndük, hatta ilk sözler de çok ifade ediyor. Hani döndük işte okul falan diyor. Mesela hani döndük yine okul falan var ya şu anda hani herkesin aynı ruh e, psikolojisi.
Ha, ha.
E, ama girdim sınıfa dedim selam. E, yalnız orası benim sıram falan diyor kız. Hani o e, küçüklerin, çocukların biraz diliyle, onların bakış açısıyla.
Çok güzel. Evet.
E, yani sanırım sevilen de o oldu. Yani hani çok güzel e, tepkiler aldı. Hani daha çok o gençler ve çocuklar o okul dünyasını e, böyle ifade ettiği için beğendi.
Barış Bey yurt dışında oynayanları görmüş mağazada.
Ya evet, ben de mağazacılık da bana bağlı olduğu için bayağı mağaza dolaşıyorum. Gerçekten e, dans eden çocuklar var mağazada.
Benim esas hoşuma giden e, Türk olmayan misafirlerimiz de ritmine kaptırıp söylemesi çok çok olumluydu. O işte müziğin harekete geçiriciliği, evrensel dili bence çok kuvvetli. Ya bu arada izninizle şeyi de söyleyeyim. Ee, bu son okul briefinde biraz T B W A'yı zorladık biz. Ne anlamda zorladık? Şunu istedik. Global her yerde göstermek istiyorum. Farklı ülkelerde.
Hmm, ben de ona gelecektim. Herhalde oraya onu anlatacaksınız.
Ay, ay, ay. Üç kıtada farklı ülkelerde ben bu filmi göstermek istiyorum. Ama o ülkenin yani hem global bir vizyonu, gö- görünümü olsun hem de o ülkenin lokal taçlarını da yapalım dedik.
Kasları.
E, bu film e, kreatif olduğu kadar da biraz mühendislik filmi. E, şimdi niye zorladığımı söyleyeyim. yirmi sekiz farklı versiyonu var filmin. Farklı kanallar ve farklı ülkeler için e, şöyle biraz mühendislik oldu. Filmin bazı sahnelerini de farklı ülkelerle farklı kaslar kullandı işte. Kazakistan'da oradan bir arkadaşı kullandık. Ee, işte Fas için oradan bir arkadaşı kullandık. Rusya için oradan bir arkadaşı kullandık. Dolayısıyla e, prodüksiyonu, post prodüksiyonu benim şu ana kadar yaptığım en uzun süren filmdi, <laughs> öyle söyleyeyim yani.
Evet ama şu anda birçok ülkede yayında. Biraz prodüksiyonun e, tabii bence e, özenle ele alınması da bunu etkiliyor. E, iki filmde e, iyi yönetmenler tarafından çekildi. İlkini Depo Film'den Gönenç'le e, çektik, Gönenç Uyanık'la. İkincisi Riders'dan e, Emre ve Gözde'yle. Bence yönetmenler de çok e, güzel iş çıkardı. Hani e, sahnelerin çekimi.
Ee, şeyler çok renkli. Biraz bahsetsene prodüksiyonda.
Evet.
Hani mekanlar, işte o biraz böyle Havana e, modeli.
Evet, yani şöyle, e, jean'de aslında hepimizin böyle geçmişten bugüne e, zihinlerinde oturmuş jean reklamı diye bir e, anlayış var. Hani görsel bir anlayış.
Evet.
Aslında biz onun üzerine gitmek istedik. Hani e, seksenlerden, doksanlardan, iki binlerden gelen o e, zihinlerimize kazınmış güzel, e, evet biraz daha böyle çarpıcı imajlar.
Böyle hafif Andy Warhol tarzı falan.
Hani renkler çok canlı, fark ettiyseniz o sarılar, kırmızılar, o jean'in mavisi bile çok farklı.
Evet, evet. Tamam, tamam.
Hani biraz yaz döneminin de etkisi vardı. Bütün o jean dünyasına hani sahiplenmek istedik. O film öyleydi. Bu sonuncuda da hani biraz çocuklarda hafif bir böyle şey, cool bir tavır. Hani sınıfa girişinde, yürüyüşünde, onların e, hani okul ortamındaki, e, aslında okul ortamını belki eğlenceli kılan unsurlar da bunlar. Hani e, biraz beraber olma, e, birlikte hareket etme e, gibi unsurlar.
Yani, evet. Sosyalleşme diyebiliriz.
Evet, sosyalleşme, o e, onların diliyle e, anlatılması, e, onlar öne çıktı prodüksiyonda, yönetmenlik açısından da.
Tabii tabii. Evet. E peki baktığımızda hani bu kadar kısa sürede bu iki filmin etkisi Hem iç pazarda olsun hem dış pazarda olsun.
E, Denim filmden başlayayım. E, Denim filminde sonra e, uzun zamandır ulaşamadığımız top of mind skorlarına ulaştık. Onu söyleyeyim. O, o etki gayet kuvvetliydi. E, bu Back to School filminde de e, ya o insanların reklamda gördüğü ürünü aramaya gelmesi mağazalara benim için çok net ve mağazada dolaşırken müşterilerimizin filmin e, müziği tekrarlaması ve o koleksiyondan memnun olması e, çok başarılı olacağını bir sinyali.
Alma.
Bu da bizi önümüzdeki dönem için cesaretlendiriyor İlkay'la birlikte. Bu e,
Tam demişken önümüzdeki dönem nasıl görüyorsunuz iki bin yirmi üç?
e, iki bin yirmi ikinin son e, son çeyreği tüm sektörler için biraz sıkıntılı olabilir. Ama iki bin yirmi üçte biz çok ümitliyiz. E, defacto olarak e, mevcut ülkelerimizde güçlenip birçok ülkede e, pazar lideri olmak için bütün planımızı, organizasyonumuzu yapıyoruz. E, T B W A ile de birlikte e, yeni workshoplarla global konumlandırmamızı güçleş-, güçlendirip önümüzdeki beş yılın planını hazırladık. Dolayısıyla iştahımız, şevkimiz çok kuvvetli. E, operasyonel olarak çok kuvvetli bir şirketiz ve e, çok da agile, hızlı bir şirketiz. Ya ben, benim daha önce bir online kariyerim var. E, agility konusunda buranın oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Bu da beni cesaretlendiriyor. Bir de bir Türk markasının bu kadar fazla ülkede pazar liderliğine oynayabilecek safhaya gelebilmesi hem gurur veriyor hem de önümüzdeki dönem için çok heyecanlandırıyor.
Başarı. Tabii.
Ya bu büyük bir motivasyon kaynağı.
Ee, şeyi atladık diye düşündüm. Ee, filmde iki tane ünlü var.
Hı hı.
Yani artık ünlü dediğim işte genç neslin.
Evet.
Ee, biraz onlardan bahsedelim. Yani onları neye göre seçtiniz, nasıl bir...
Evet. E, Alina Boz ve Alp Navruz e, oynuyor. E, zaten defacto bir süredir bu kişileri kullanıyor. Aslında gençlere çok hitap etmesi, e, onların e, diğer yaptıkları dizi, film işleriyle aslında e, popüler kültürde önde isimler.
Ha, kullandıkları biri.
E, o bakımdan hani bütün araştırma skorları falan da e, iyi çıkan e, isimler. E, sıcaklık, e, işte o e, duyguyu geçirme, e, giydiğini yakıştırabilme gibi e, gençlerin bakınca daha örnek almak isteyeceği e, figürler seçiliyor. Gerçekten de güzel etkileri oldu e, markaya şimdiye kadar. Ama bunlardan ibaret de değil. Hani e, etrafında bir gençlik de var e, farkındaysanız.
Hmm.
Hani o şey e, sadece ikisini kullanmak istemedik.
Tabii tabii.
Çünkü G'nin dünyası da öyle.
Zaten hani arada da gidiyor.
Hani Evet, tabii.
Karışıyor yani iş.
Yani bir be, birlik, beraberlik, o gençlik yıllarının her yere beş araba gitme <laughs> gibi hani güzel anlarını düşünerek hani o bir grup içinde yer alıyor ünlülerimiz.
Bir de şeyi eklemek istiyorum buraya. Ee, Türk dizilerinin yurt dışına e, da yayınlanmasından dolayı da bilinirlikleri de yüksek.
İhracı.
Özellikle Alp'in mesela Alp'e özel bir koleksiyonun e, dijital bir filmi vardı. Fas'ta Fas'ta Alp'in dizisinde seslendirme yapan arkadaşı bulup filmi onunla seslendirince başka bir seviyeye gitti. Yani gerçekten Fas'ta da A Alp diyen müşterilerimiz <laughs> vesaire e, gayet kuvvetli.
Çok ilginç ya.
Ya artık şey eski, yani İlkay katılır mısın bilmiyorsun. Bundan on sene önce global şirketler ya yabancı e, ünlülere giderlerdi global işler yapmak istediğinde. Şu anda çok da ona gerek kalmadı. Bizim ünlülerimiz de bu şeylerimiz sayesinde global olarak
Bayağı celebrity
Evet.
bilinir.
üretiyoruz yani.
Evet.
Yani dizilerimizin bütün dünyada yayınlanmasıyla yani birçok kültürde
Tabii bu da... Bir de bu şimdi dijital platformların falan çıkması, işte dizi sektörünün artması,
tabii tabii.
Hı hı.
e, birazcık sinemacılığı belki geriletti ama.
Evet, o glob O globallik bize de çok heyecan veriyor. Ee, Ender Bey, hep sizle farklı markalar için farklı programlarda bulunuyoruz ama hani e, T B W A olarak Türk markaların global arenada var olmasını biz çok önemsiyoruz ve çok e, bundan heyecan duyuyoruz.
Evet, tabii ki.
Gerçekten bir başka heyecanla çalışılıyor. Hani bir, böyle bir milliyetçi damar oluyor herhalde. E, şu anda da e, Defacto markasında böyle bir süreç var. Biz de bunun e, bir parçası e, olmak üzere e, hizmet veriyoruz. Çok heyecanlıyız. Önümüzdeki günlerde e, buradaki reklamın bütün dünyada yayınlandığını daha sık göreceğiz.
Ya,
E, mecra olarak ağırlıklı ne kullandınız? Yani dijital olmazsa olmaz da onun dışında kullandığınız mecra oldu mu?
e, bir yani televizyon zaten reach için televizyonu kullandık ama frekans için dediğiniz gibi dijitalde farklı kanallar, orada da ya artık ya birkaç yerde de söylemiştim. E, pazarlama yöneticisi olmak biraz zorlaştı çünkü o kadar fazla kanal var ki ya elinizdeki belli gücü doğru kanalda doğru şekilde kullanmanız gerekiyor. Onun da işte ilk üç gün ölçümlemesini yapıp kanallar arasında şey yapmak ülkeden ülkeye de çok değişiyor. Yani tabii ki YouTube, şu andaki Meta olmazsa olmaz. Bazı ülkelerde TikTok çok kuvvetli oluyor. Başka ülkelerde dolayısıyla her ülkenin mixi de, yani Rusya'daki mixle Fas'taki, Kazakistan'daki hepsi farklı olabiliyor.
No, evet.
Bazı yerlerde de influencerlar kendi kullanıyor.
Ön plana çıkıyor.
Bir, bir şey ya bu kadar kreatif olarak kuvvetli ve insanları gülümseten ve heyecanlandıran iş yaptığınızda saha ekibiniz de şey yapıyor. Yani birkaç film paylaşmıştım ben İlkay'la.
Evet.
Motive oluyor.
T B W A'yı kıskandıracak Production'lar yapıp bizim mağazada çalışan arkadaşlarımız bu klibi çekiyorlar. Ya bu ya o sahiplenme ve o iyi iş yaptığınızı, o e, duyguyu indirebildiğinizi gösteriyor. Bence oldukça kuvvetli.
Evet.
Efendim ellerinize sağlık diyeceğim. Sen bir şey söyleyecektin, söyle.
E, en şunu söyleyecektim. Sosyal medya uyumlu fikirler tabii daha kolay e, yayılıyor. Bu fikir de biraz yani TikTok'a uyumlu, hani dansıyla, şarkısıyla. Onun için hani çalışanlar da kendi klibini yapmış. Çok severek izlemiştik.
Evet tabii. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz her iki taraf için.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Ee, evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize mutlu hafta sonları diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi sudan geçirmeye son verelim, birlikte daha fazla gölü kurtaralım.